Merhaba arkadaşlar. Yeni, yeni bir oyunla karşınızdayız. Oyunun adını bilmiyorum şu an. Ne yapacağım? Şu an hiçbir şey anlamadım. Buraya gireceğim. Biz hırsızız.
Bob Favorino.
Sanırım buradan bir şeyler çalacağız.
Boogie Wowsy.
Heh, bunları çalacağız.
Monstery to Care.
Bunları alacağız, tamam. Topla topla gel topla topla. İlk bölüm öldüğü için olduğu için çok konuşma var.
Boogie Wowsy.
Burada kimse yok değil mi?
Monstery to Care.
Orada biri var. Bekçiden gizli gizli, gizli gitmemiz lazım. Tıdın tıdın. Girdim.
Boogie Wowsy.
Tamam. Burada. Koş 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 koş. Tamam. Hmm. Buradan yine koş koş.
Monstery to Care.
What the?
Boogie Wowsy. Bob Favorino.
Hayır ya. Kaybetti. Böyle geçemiyorum. Aldım aldım. Burada bir şey kalmadı değil mi? Sanırım kalmadı. Şunları al. Aha. Burada büyük anne var.
Snaggeroo. Bob Favorino. Boogie Wowsy.
Şurada saklanalım.
Monstery to Care.
Tamam. Koş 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 koş. Aldım.
Bob Favorino.
Tamam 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 tamam.
Boogie Wowsy.
Buradan gidiyoruz. Exit. Git. Tamam, çıktık.
Snaggeroo.
Hmm.
What the?
Hmm, burada ne oluyor şu an? Şu an biz ondan kaçıyoruz. Ne? Bu ne ya? Bir şey de yapamıyorum.
Neyse ileri de. İleri olur mu? Tamam, bunları izledik. Tamam. Ha, tamam oldu. Oğlum, keşke Türkçe olsaydı ya. Neyse tamam tamam. İngilizce anladım.
Monstery Takir.
İngilizceyi çok bilmiyorum ben.
Snaggeroo. Monstery Takir.
Geç geç. Ha, tamam. Dur, kapıyı kapatalım. Kimse girmesin. Aha, bekçi var. Ama şu yıldızları almamız lazım. Yavaş yavaş. Aldım. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Şimdi sıra burada. Dıdıt dıdıt. Buradan geçebilir miyim? Aa, geçtim. Ama şimdi ne yapacağım? Buradan yakalanırım değil mi? Yüzde yüz yakalanacağım da. Ne yapacağım ki? Hmm. Ee, var. Dur patron, patrona geri döneceğim. Patron burada bir şey yok. Hmm, şunlara tıklasam. Ee,
Boogie Wowsy.
hayır. Yakalandık. Hayır. Tekrar. Hop. Allah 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 Allah. Ses duymadı. Çok. Buradan. Oh tamam geçti. Şimdi yallah. Ne yapacağız? Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Evet. Kaybettik yine. Tekrar. Tamam. Buradan koşmamız lazım ama nereye gideceğiz? Hmm. Alsam kaç.
What the?
Hayır. Kaç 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 kaç. Hayır, kaçamıyorum. Hayır.
Hayır. Olamaz ya. Öf. Var. Geleceğim. Neyse arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.